Eğer o devlet var olmaya devam edecekse bu bir gaflettir ve Türkiye devletinin içinde de muhtemelen bütün bu oluş gelişmeleri dış dünyadan daha fazla belgeleyen, izleyen bir başka da yapı var yani onun ne zaman torbadan yüzünü çıkaracağı nasıl çıkacağı da belli değil. Gözetleyen kim var? Ya şimdi neyi lan? gözetliyor, kimin adına? Ya Öyle bir anlatıyorlar ki Erdoğan sanki hakikaten hayatı boyunca burada kalacak. Ya Erdoğan iki sene sonra gidecek. Seçim geliyor. İki sene sonra seçimde ne olacağını kimse bilemez. Seçimden önce. Hayır iki seneye kadar da ne olacağı da belli değil. Belli değil. Ya elli tane AKP'li milletvekili biz Akşener'le parti kuruyoruz dese ayrılırsa bütün sistem sarsılıyor. Ya yani bu adam sağlam bir zeminde durmuyor. Her an her şeyin değişebileceği ve değiştiğinde bunu çok ciddi hukuk, ile ilgili bir problemin ortasında bırakacak bir ortamda yaşıyor. ABD Kongresi'nde zarap meselesi var. E, ABD Öyle Kongresi'nde derim. bugün bir gelişme var, bir tartışma. Ne var? Türkiye El Nusra'ya silah gönderdi konuşması var. Türkiye'de gerçekleşmiş askeri darbelerin önünü açan gelişmeler her neyse Erdoğan bugün aynı kararları vererek o yolları teker teker açıyor.